İki kelimeden oluşuyor bu 8 harfli cevap. Soru biraz oyuncaklı hazırlandı.
Hmm.
O yüzden kafanızı karıştırır diye korkuyorum.
Evdeyken onlarda daha iyi oluyorum ama bakalım.
Öyle mi? Zıpır diyemem ama buna.
Hmm.
Bir bakın bakalım.
Tamam o zaman bakacağız.
İki kelime. Görevlisi olmayan görev. Bir kurumda, bir işletmede, bizim ekip bildi vallahi. Tebrik ediyorum Bilgehan abiyi.
Aa, görevlisi olmayan görev.
İki kelime.
Harf alayım.
Aldık bir harf. Bu daha aldığımız üçüncü harf. Rahat edin. Süreniz de güzel.
Olmayan görev.
İki kelime, görevlisi olmayan görev. Yani o göreve birisi getirilecek.
Boş koltuk gibi boş değil.
Boş koltuk değil. Boş güzel.
Boş. Boş. Ah bir harf daha alayım.
<clears throat> Bir harf daha alalım. Ve güzel lazım olan yer.
Boş kadro.
Boş kadro 600 puan değerindedir. Boş kadro en zor olanıydı. Vallahi öyle. Bakın buna kadar kolay. Çiçek açacak olan gonca. Tek başına gonca da deriz aslında buna bazen.
Gül gonca gibi bir şey mi?
Yani evet, gonca gülün nokta noktası için kullanılır.
Çiçek yok.
Neydi o?
Tomurcuk.
Tomurcuktu o. Yenisi geliyor. Bu arada 4 tanecik soru kaldı. 1 dakika 41 saniye gibi şahane bir süre var elinizde.
İyi miyiz?
Harika. Harika. Daha 10 soru sorsam cevaplayabilecek kadar vaktiniz var.
Haydi bakalım.
O yüzden harf almak yerine daha uzun düşünebiliriz.
Tamam.
Buyurun, 9 harfli cevaplar. Mecazen gönül vermek anlamına gelir. Arapça, Türkçe karması bir tabirdir.
Gönül vermek. Aşık olmak gibi bir şey değil.
İki kelimeden oluşmuyor.
Ha tek.
Tek kelime, birleşik kelime, yardımcı fiille birleşmiş, birleşirken de mesela bir ses düşmesine uğramış. Gönül vermek, gönlü kaymak, güzel.
Kaymak.
Kayarız hani böyle.
Ah.
Nasıl yerlerde kayarız?
Akı vermek gibi gönlünün harf alayım.
Hayır. Harf alalım mı? Alalım, rahatlayalım.
Evet.
Güzel. Fena yerden gelmedi o Y harfi. Gönül vermek, gönlü kaymak, o yöne doğru
Yönelmek, eğil. O döne
Arapça, Türkçe karması ya.
yok harf alayım.
Aldık bir harf daha. Gönlüm kayıverdi. Gönlüm ona doğru, yani zaten mekan eğimliydi. Kayıverdim.
Hiç gelmiyor, hiç. Oh.
Eğim, eğim. Eğimli.
Yok.
Alalım bir harf daha. Çok süre gitti.
Alalım bir harf daha.
Aldık bir harf daha. Ve lazım olan harfti bu işte. M harfi. Gönlüm meyletmek.
Mail etmek.
Gayet güzel.
Ah. Çok harf aldım ya.
Biraz harf aldırdı. Harften daha tehlikelisi nedir efendim?
Saniye mi?
Süremiz. Evet, 1 dakika 41 saniye vardı. Buraya girdiğimizde 19 saniye kaldı.
25 saniye kaldı.
<gasps>
Ah.
19 saniyede 3 soruya cevap vereceğiz. Neyse ki mail etmek gibi değil bunlar. Bakın geliyor.
Ah be.
İlkbahar ve sonbaharda giyilen kıyafetler için kullanılan bir sözdür.
Mevsimlik.
Mevsimlik kıyafetler gayet güzel. Şimdi mastarla bitiyor. Tek kelimeden oluşuyor. Gerilmeyin. Gerilmeyin. Bu nokta önemli bir nokta. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Gelsin. Bir birlik bütünlük için bölünmeye, çökmeye, yok olmaya yüz tutmak. Birliğimiz 8 saniye. Harf alalım mı?
Harf alayım.
Harf aldık 5 saniye. Bir tane daha alalım mı?
Harf alayım.
Bir tane daha aldık, durdurduk. Birliğimiz bölünmeye, çökmeye yüz tuttu. Yani o birlik ne yapıyor?
Dağılmak üzere. Yok.
Sesi tanımlayan söz.
Çatırdamak.
Çatırdamak! Çatır çatır 800 puanı.
Ah çok. Kaç sorum kaldı?
Bir tanecik soru kaldı. Üzülmeyin çok fazla. 9000 olacaktı. Çatırdamakta o harfleri almasaydık ama şimdi 8900 puana çıkabilecek durumdasınız.
Ah be. Ama harf almazsam.
Harf almazsanız. Geliyor soru. Gelecek bilimi. Harf istediniz mi?
İstemedim.
İstediniz mi?
Ah isteyeyim mi?
İstediniz mi?
Ne? Fütüroloji gibi bir şey mi?
İstememiş harf, istememiş. 8900 puan. Gayet güzel bir sonuç. Üzerine de bir saniye arttırdınız. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Gayet güzel oldu. Hakikaten öyle. İşleri zor. Risk almak durumunda kalacaklar. Bakalım aldıkları riskler size mi yarayacak, onlara mı? Ne olursa olsun.
Hadi bakalım.
Kuvvetli alkışlar hak ettiler.
<laughs> Teşekkürler.